Herkese selamlar. Meze sevenler buraya. Nefis bir meze tarifim var. İster kahvaltı davetlerinizde, ister benim gibi akşam yemeği davetlerinizde yapın. Gerçekten nefis bir tarif. Hadi gelin yapımına başlayalım. Öncelikle robotta hazırlayacağım için robotumu çıkardım ve burada kırmızı közlenmiş yağ biberim var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, beş altı tane közlenmiş yağ biberi kullanıyorum. Yani sayıya çok takılmaya gerek yok. Doğaçlama, elinizde olan malzemelerle nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Kişi sayısına bir tane, e, yağ biberi olarak düşünebilirsiniz. Ve burada yaklaşık üç yüz elli gram kadar lor peynirim var. E, Mihaliç loru kullanacağım. Genelde Bursa'da bulunuyor ama her yerde bulunmayabiliyor. Marketlerde belki bulabilirsiniz ya da normal, e, lor da kullanabilirsiniz. Şöyle yaklaşık bir iki yüz gram kadarını alıyorum. Yine, e, kişi başına şöyle bir yemek kaşığı olarak lor peyniri düşünebilirsiniz. Şöyle sekiz on tane kadar cevizim var. Cevizi de yine kişi başına bir, bir buçuk tane falan düşünebilirsiniz. Şimdi benim kullandığım lor tuzsuz bir lor olduğu için ben tuz ilave edeceğim ama tuzlu bir lor kullanırsanız ya da lor bulamıyorsanız beyaz süzme peynir de kullanabilirsiniz. Zeytinyağı ilave edeceğim. Şöyle çeyrek çay bardağı, şöyle bir gezdireyim, evet. Hepsini alacak. Çeyrek çay bardağı zeytinyağı ilave ettim. Ve baharat olarak kimyon ve kırmızı biber kullanacağım. Sizler, e, baharatı sevdiğiniz ölçülerde kullanabilirsiniz. Ben şöyle hemen çay kaşığının ucuyla ilave etmek istiyorum. Çok fazla kimyon, e, tadını almak istemiyorum. Ve biraz daha bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber ilave ettim. Ve şimdi robotumu kapattım, çalıştırıp blenderlayacağım. Şimdi kontrol etmek için açtığımda biberin ve ceviz parçalarını görebiliyorum. Bu şekilde bir kıvam benim istediğim ideal bir kıvam. Lor peynirini, e, cevizi ve kırmızı biberi ayrı ayrı tadını almak için tam böyle istediğim kıvam budur. Arada böyle parçalı halde biberleri, cevizleri görebiliyoruz. Tabi sizler damak tadınıza göre daha da blenderlayabilirsiniz.
Şimdi akşamki iftar davetim için mezem hazır. Gerçekten de harika bir karışım oldu. Pidenin böyle üzerine, sıcak pidenin üzerine sürmek için, e, bu mezeyi yaptım. Hani niçin bu meze daha çok kahvaltılara gitmez mi diye düşünenler olabilir. Pidenin üzerine sürmek için değişik mezeler yapıyordum. Bu da bir, bir tanesi. Diğerlerini de çekip YouTube kanalımdan paylaşacağım. Mezeler kısmından hepsine bakabilirsiniz. Bu tarifi izleyenler mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Gerçekten lezzeti harika bir meze oldu. Şöyle elime bir çatal aldım ve şöyle üzerinden çizikler yapıyorum. Ve servis aşamasında da üzerine zeytinyağımızı gezdirelim. Üzerine zeytinyağını gezdirip bırakıyorum. Bu harika tarifi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Tariflerim devamı için gerçekten abone olmanız, yorumlarınız, beğenileriniz çok çok önemli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.